Edebiyatta 50 yıl ne demek Buket Hanım? Evet, tarih hep başarıları, zaferleri, kazanımları, güçlü olduğumuz tarafları anlatıyor. Biyografilerimiz de böyle ama içerisinde verilen büyük mücadeleler var. Bu 50 yılın belki de en büyük mücadelesi neydi sizin için?
Kadın olmaktı. Çünkü 50 yıl ya da işte 100 yıl neyse bir hayat yaşıyorsunuz. Bu hepimiz için çok zorluklarla dolu. Geriye iyi şeyler bırakmış, rol model olmuş insanlara baktığımızda, Halide Edip mesela ya da Madame Curie. O kadar çok sıkıntılar yaşamışlar ki hiç kimsenin önüne, çok varlıklı bir ailenin çocuğunun önüne bile başarı için, onlar için daha da zor aslında. O kadar her şey önlerinde hazır ki bu halimden kurtulayım, anneme babama kendimi kanıtlayayım, topluma kanıtlayayım güdüsü yok orada. Her şey zaten önünde var. Hayatta yapmak istediği şeyleri yapmak her insan için çok zordur. Hiçbir başarı kolay elde edilmiyor. O yüzden ben bizi dinleyenlere mesela biyografi okumalarını çok öneririm.